Merhaba arkadaşlar. Nergiz Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben Nergiz, yanımda Neriman var. Kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Hunger Games birinci bölümdeyiz.
Evet.
Neriman'layım.
Evet. Şu an ben seni görüyorum abi.
Çok uzaktasın ya.
Alırım. Uzakta olduğum benim oyuncu.
Bu video için çok emek harcadım arkadaşlar. Like atmanızı istiyorum. Çünkü çok uğraştım. Kaç defa bu video çıktım. Bazı failler olduğu için yeniden çektim, yeniden çektim. Umarım bu videoda da fail olmaz. Var ya. Bir defa çektim. Yani söndü. Evet, bildiğiniz cihazım söndü. Çok sinir oldum. Yine çektim çektim. Her şeyde fail oldu. Umarım burada da olmaz. Yalvarırım olmasın ya. Sinir oluyorum şuna.
Ben de biraz seni sinir ettim. Özür dilerim yani.
Evet, o da fail yaptı. Neriman yani fail yaptı. Çok sinir oldum. Şunu al. Evet, tamam.
Yaptı.
Aldığım chest'inize ya. Her şey giyeyim gidiyor, sinir oluyorum. Şunu giyeyim.
Tamam.
Neredesin? Adam bana vuruyor. Yürü git.
Onu anlamadım. Hadi sen git. Hiç olmuyor. Tamam mı?
Abi beni rahat bırak. Allah'ım ya.
Sen hayırdır kardeşim? Geri mısın lan? Yürü git lan.
Zırhı da yok, ölecek.
Bak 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 bak. Yürü git lan.
Var ya, öldürdüm adamı ellerimle. Gel.
Ben şu portal yerine gittim.
Şuradaki kırmızı yerdeki chest'i ben alabilir miyim ya? Çok eziyim. Şu chest'i de ben alayım.
Ben portal girdim mi abi? Baksana.
Tamam, bana da vuracak bir şeyler çıktı.
Abi ben portal girdim mi? Baksana.
Evet girdin. Şey giydin. Demir. Şey. Evet. Ama başlığın, ayakkabın, bir de pantolonun yok.
Ama ben de bakta görünüyor yani benim portal. Üste çıkıyorum ben abi.
Yok yok, üsttekini sen alma. Diğer chest'i sen al. Ben bunu alırım.
Orada çiziyor muyum? Böyle zıplıyor alıyorsun işte böyle. Gibi. Sen abin alıyor da.
Şunu alayım, şunu, şunu, şunu.
Abi ya çok saçma şey beni alan.
Evet.
Abi yayın var, yayın var.
Zırhım çok yok. Yok ya. Yokmuş.
Olsa ya adamlar okuyabilirdi.
Şu lazım olmayan şeyleri ben boşaltayım ya. Ne de olsa lazım değiller. Yani neden taşıyorum ki? Şunu at, şunu at. Sen aldın mı chest'i? Neredesin?
Ben ne oldu?
Aa, senin başlığın yok ya. Altın başlık var chest'te. Gidip alacak mısın?
Yok yok, önemli değil.
Yok git al ya. Sonra adamlar hızlı öldürüyorlar. Önemli olan zırh ya. Çünkü zırh olmayınca adam hızlı ölüyorsun. Falan filan çok fail oluyor.
Oha, bana bakar mısın nasıl güçlü oldum? Bana baksana, bir şekil oldum ben.
Sen şuradaki chest'i almıştın değil mi?
Kardeş. Bir şey yaparsın ya da ortaya gitme abi. Ya daha iki tane demir isteyen olsa zaten bölge çünkü sen ortaya gel bak abi.
Aa, sen neden başlığı götürmedin altın başlığı?
Giyinmişim.
Giymemişsin.
On giyinmişim ama sen
Galiba. Hadi gidelim.
on sizin bug'ınıza.
Bence de ya, sinir oluyorum.
Çıkardım kaska gördüm ne oldu.
Aynen. Sinir oluyorum şu bug'larınıza ya. Öf.
Oğlum giymişsin ya.
Aman aman LBSG'de bu bug olsa bile bütün hackerları kaldırmışlar.
Yoksa benim göz nereden çıktı?
Buradayım burada. Gitmemişim. Bak buradayım.
Benim şimdi ama benim gelimi Ben biliyor musun nasıl atlayacağım?
Hala ağacın yanındayım. Neredesin? Yok atlama, öleceksin ya. Salak salak şeyler yapma.
Za!
Bak. Biliyor musun?
Za!
LBSG'de bu kadar lag olmanın nedeni onlar şey yapmışlar ya.
Za!
Hackerları kaldırmışlar ama bazı hackerlar yavaş yavaş geliyorlar. Bir yolunu buluyorlar.
O nerede?
Ben araştırdım, hatta kendim test etmek için hacker olmaya çalıştım ama olamadım.
Nerede?
Galiba kaldırmışlar ama diğer ben bazı hackerlar görmüştüm. Onlar nasıl hacker oldular anlamıyorum.
O ortada yerden ben aldım. Ben ortaya gelmeye çalışıyorum. Ben ortaya girdim abi.
Aa, chestler yenilendi. Gidelim mi?
Ortaya girdim ben.
Ben de. Ben chestlerin yanına geldim. Ortadayım şu an. Chestleri alacağım.
Oğlum dikkat et.
Sen tamam, sen merak etme. Aşağıda adamlar var. Buraya gelemezler.
Zaten çıkışı yok ki ama ben hatırladım bir tane oradan bir tane çıkış var herhalde.
Aa, 3 demirim var ya. Crafting table lazım. Aa, 2 tane de okum var.
Benim de iki tane okum var.
Şu demir pantolonu var mıydı bende demir pantolonu? Peki. Varmış. O zaman yemekte yokmuş. Peki. Of ya. Demir kılıç yapmalıyım. Aa doğru, o kırmızı yerin yukarısında şey vardı. Adam geliyor ya.
Nerede ki?
Önümde. Gel bakalım. Hasta mısın? <laughs> Demir balta çıktı. Tamam güzel.
Oha yay çıktı, bana ok at. Bana ok at.
Al, 2 okum var.
At at at. At, at.
Adam şurada mı yok diyeceğim de.
Şunu.
Olursa efsane olur abi.
Okta çok kötüsün ama sen. Ne oldu?
O zaman istediğim bir tane bir.
Ne?
Oğlum şuraya maviler sana.
Yok o parkur yapamayıp gitti oraya. Sen. Ne? Ay Allah'ım şu hack'e bir bakar mısın arkadaşlar? Çok iğrençsin sen, çok iğrençsin biliyor musun?
Hadi saldırma.
Senin ben hack'ine.
Takım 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 olmayı istiyor. Kabul
Bak şunun hack'ine bir bakar mısın arkadaşlar? Bak şimdi midem bulandı. Şu hacker'ının prosu şuna bak bak.
Bak bak bak.
Bak bak gidiyor. Geliyor. Gel. Gel. Ne oldu? Arkadaşlar hackerlardan nefret ediyorum. Çok nefret ediyorum. O kadar nefret ediyorum ki.
Oğlum ben şuraya bakıyorum. Adam gelsin.
Hepsini çok öldürmek istiyorum hepsini.
Kes. Hemen adam gel.
Abi neden hack yapıyorsunuz? Kendi zahmetinizle kaybetseniz bile yine kazanın ya. Allah'ım hack'e bak. Sala. Ay sizin. Seni sıçayım sana ya. Sinir oldum bak. Adam öldü. Adama bir vurdum öldü tek yedi.
Oğlum benim babam var.
Oha.
Ben demir satmak.
Adamın demir kılıcı varmış ve giymiyor. Adama vallahi bravo. Ölecek bir de bana saldırıyor. Şimdi içinden öyle soğuk sular döküldü ki vallahi çok rahatladım. Hacker'ı öldürdüm. Oh be canıma.
Oğlum ben demir.
Çok rahatladım <laughs> arkadaşlar şu an.
Oğlum ben
Öldürdüm hacker'ı var ya.
demir set olmak istiyorum.
Demir kaskım var, ister misin? Adam demir kılıç yapmış bana saldırmıyor ya salak.
Oğlum demir. Oğlum yokmuş. Oğlum lan ezik kılıncım var. Demir. Lütfen bana demir kılıncı at. Lütfen gözünü seveyim.
Dur ben demir kılıç yapacağım zaten. Crafting table bulmalıyım. Of sizin ya. Biri gelmiyor değil mi? Beni kursana. Ay sizin ben başka şey. Bir şey atamıyorsunuz ya. Ne lazım atmaya? Ne lazım?
O atabilmiyorum. Nergis bayağı.
Ha olak ya. LBSG'de öyle olmuş.
Yok sen tepeme çalış.
Yok ben chest'e bakıyorum. Terpenemem. Ay sizin ben ya.
Tepeme tepen abi.
Tamam. Al hayır. Abi hayır lütfen. Hazır değilim.
Oğlum bana tahta geri zekalı lan.
Yüz. Kızıl.
Diamond kılıcı öldür.
Oğlum taş işte alır.
Kaç. Kardeşim Diamond kılıcı al. Tamam.
Gerizekalı. Oğlum ne öldürdüler? Oğlum taş kılıcını öldürdüler.
Kızı öldürmeliyim.
Oğlum ben taş kılıçla öldürdüler.
Öldürdüm. İşte bu. GG. Haha yine biz, yine biz, yine biz. Pro. Şeyin var mı ya? Demir göğüslüğün.
Ne?
Demir şeyin de göğüslüğün.
Benim gözlük ne lan?
Sence benim neyim eksik?
Oğlum senin sadece pantolonun eksik.
Evet o göğüslük işte. Bana o lazım. Yok mu ya?
Oğlum burada taş kılıç var gel.
Envanterine bir baksana ya.
Yok.
Gerçekten mi? Al işte.
Gözü değil. Ben sana koyayım ben kılıcımı çıkartıyorum.
2 kalp. Ben sana vurayım. Kaç kalp?
Çıkar.
O zaman aynı vuruyoruz. Tamam başlayalım o zaman.
İstersen ben yok.
Vallahi çakmağım var. Bittin.
Yok yok.
Haha.
Bir, iki.
Koçum. Aha. Aa, bak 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 koç. Aa! Adam yaktı ya. Yaktım yaktım ölmedi adam. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Buradan tebrik ediyorum canım.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Of ya bug yoktu. Bug olsaydı seni öldürecektim. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Lütfen 20 like gelsin. O zaman diğer videoyu çekeceğim. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye de.
Bir de bir şey demek istiyorum ben.
Evet.
Yani böyle, yani ben çok vuruyorum abi. Çakmaktan bile yaksanız bile bir şey olmaz. Ben öldüm abi.
Tamam. Bye bye.
Bye bye.